Ceren ve Cenk'le ilgili ne biliyorsun?
Konuyu kapatacağınızı ve bir daha hiç açmayacağınızı biliyorum. Çünkü ben karımın adını böyle gereksiz kavgaların içinde duymak istemiyorum.
Nedim, bu konu sadece Ceren'le ilgili değil.
Evet. Konu güven Cemre. Sen kocana güvenmiyor musun? Ben karıma güveniyorum. Bu yüzden sizin güven sizin sizin olsun. Bize bulaştırmayın.
Damla'nın odası o tarafta.
Teşekküre gerek yok.
Teşekkür etmek için gelmedim. Merak ettiğim için geldim. Neden evliliğimi kurtardın? Hadi ama Nedim, hadi. Hadi açık açık konuşalım. O bebeğin cinsiyetini öğrenmeye gittiğimizde de beni oraya kasıtlı olarak götürdün. Yani Ceren'le ne ara, nasıl, ne yaşadınız bilmiyorum. Ama o bebeğin babası sensin. Bunu çok iyi biliyorsun. Ceren'le benim yaşadıklarımı da biliyorsun. Bu yüzden götürdün beni oraya. Bu yüzden cezalandırmak istedin. Ceren'le yaşadıklarıma rağmen Cemre'yle evlendiğim için beni cezalandırmak istedin. Peki şimdi Cemre'ye vereceğin tek bir cevapla benim evliliğimi bitirebilirdin. Ama yapmadın. Neden?
Ben senin evliliğini neden bitirmek isteyeyim? <laughs> Neyden bahsettiğini hala anlamadım.
Neden? Evliliğimizin bitmesinin neden isteyesin? Sen. Hadi bak Nedim. Birbirimizi daha fazla aptal yerine koymayalım. Karıma aşıksın. Nedim. Bir daha söyleyeyim mi? Gerek var mı? Karıma aşıksın. Karıma aşıksın. Karıma!
Senin karına o tekerlekli sandalyedeki zavallı çocuk aşıktı. Bak bana. Bak. İyice bak. Bak. Karşında ayaklarının üzerinde duramayan birini görüyor musun? Karşında titreyen, konuşamayan, elini kolunu kullanmayı beceremeyen birini görüyor musun? Göremezsin. Çünkü ben o çocuk değilim. O çocuk ona iyi davranan, ona şarkılar söyleyen, onun yüzünü güldüren, onunla ilgilenen, onu anlayan tek kadına aşık olduğunu sandı. O kadının sahte şefkatine aldandı. Ama ayağa kalktı ve bunların hepsi bitti. Çünkü başka şansı yoktu o çocuğun. O sahte şefkate aldanmaktan başka şansı yoktu. Yüzüne gülen hemşiresinin ona aşık olduğunun hayaliyle kendini kandırmaktan, ona aşık olmaktan başka şansı yoktu. Çünkü yalnızdı. Benim artık kimsenin kahramanlığına ihtiyacım yok. Benim Cemre'ye ihtiyacım yok. Anlayacağın şu ki karına aşık değil. Benim için bu evdeki herhangi birinden farkı yok.
Yalancı. Aşık değilmiş. Yalancı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.